Muharrem İnce, dört Mayıs bin dokuz yüz altmış dörtte Zekiye Şerif İnce çiftinin çocuğu olarak Yalova'nın Elmalık köyünde dünyaya geldi. İlk ve orta öğrenimini Yalova'da bitiren İnce, lisans eğitimini Bursa Uludağ Üniversitesi Necati Bey Eğitim Fakültesi Fizik Kimya Öğretmenliği bölümünde tamamladı. Fizik öğretmeni ve okul müdürü olarak birden fazla lisede görev almasının yanı sıra özel dershanelerde de eğitmenlik görevi yaptı. Bir süre Yalova Spor'un basın sözcülüğü görevinde bulunan İnce, Yalova Atatürkçü Düşünce Derneği İl Başkanlığı görevinde de bulundu. iki bin iki genel seçimlerinde C H P Yalova Milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdi. iki bin yedi genel seçimlerinde de partisi tarafından aday gösterildi ve seçim sonucunda meclisteki yerini korudu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yirmi beş Aralık iki bin dokuz tarihinde yaptığı Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetinin çalışmalarını on dakikada özetlediği konuşma internette paylaşılma rekorları kırdı. Birçok gazete ve derginin internet sitesinde yüz bini aşkın yorum aldı. on üç Haziran iki bin on bir tarihinde yapılan Türkiye Milletvekili seçimlerinde tekrar Yalova C H P Milletvekili seçildi. Ülkü İnce ile evli ve Salih Arda İnce adında bir oğlu bulunan Muharrem İnce, halen Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekilliği görevine devam etmektedir. Muharrem İnce yapmakta olduğu C H P Grup Başkan Vekilliği görevinden on sekiz Ağustos iki bin on dört tarihinde istifa ederek altı yedi Eylül iki bin on dört tarihinde gerçekleştirilecek olan olağanüstü kurultayda genel başkanlığa aday olduğunu açıkladı.